Herkese merhabalar. Bugün menümüzde saç kavurma var. Saç kavurmamız için malzemeler: öncelikle 400 gram kuşbaşı et, 2 adet büyük boy soğan, 2 diş sarımsak, 4 adet biber, 2 adet büyük boy domates. Öncelikle etimizi tavamıza aldık. Benim sacım olmadığı için normal tavada yapmayı tercih ettim. Öncelikle etimiz kendi suyunu salıp çekene kadar hiçbir işlem yapmadık. Kısık ateşte çekmesini bekledik. Daha sonrasında 2 çay bardağı kadar su eklemesi yaptım. Şimdi suyu bitmek üzere. Bu su bittikten sonra üstüne öncelikle biberlerimi, soğanlarımı ilave edeceğim. Biberler ve soğanlar güzelce öldükten ve kavrulduktan sonra domatesimi ilave edeceğim. Domatesimi de ilave ettikten sonra güzel bir şekilde pişireceğim. Bu süreci de şimdi sizinle paylaşıyor olacağım. Evet, öncelikle biraz sıvı yağ ilave ederek soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı güzel bir şekilde kavurduk. Şimdi içerisine yeşil biberimi ilave edeceğim. Soğanlarımı ve etlerimi güzel bir şekilde kavurdum. Şimdi doğramış olduğum küçük küçük yeşil biberlerimi de ilave ediyorum. Yeşil biberlerimi de güzel bir şekilde kavuracağım. Yeşil biberlerim öldükten sonra üzerine doğramış olduğum domateslerimi ilave edeceğim. Birazdan tekrardan karşınızdayım. Evet, biberlerimi de güzelce kavurdum. Şimdi domatesimi güzel bir şekilde ilave ediyorum. Şimdi de domatesimi bir güzel kavuracağım. Daha sonrasında etimin pişme oranına göre su ilave edip etmeyeceğime bakacağım. Evet arkadaşlar, şu anda saç tavamız güzel bir şekilde pişti. Ben domateslerimi kavurduktan sonra üzerine 2 su bardağı kadar su ilave ettim. Etler yumuşayana kadar piştim. Daha sonrasında yarım su bardağı daha ilave ettim. Çünkü biz sulu şekilde seviyoruz ama susuz şekilde isterseniz 2 su bardağı su yeterli olacaktır. Şu an bu 2,5 su bardağı suyla pişmiş.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, domateslerimiz de bir güzel kavruldu. Üzerine ben ekstradan 2,5 su bardağı su ilave ettim. Biz biraz sulu sevdiğimiz için 2,5 su bardağı tercih ettim. Siz dilerseniz 2 su bardağı su ilave ederek pişirme işlemini tamamlayabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.